Abi ne güzel bir sürü odun toplayabilirdim ama bunlar da beni zorluyordu.
Neyse arkadaşlar, burada biraz boş konuşmuşum. Şimdi arkadaşlar sizlerle konuşayım. Minecraft Java Edition zorlayıcı artı sonsuz çöl arkadaşlar. Orada sinirim bozuk diye arkadaşlar pek konuşamamışım. Şu an editte konuşuyorum. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz.
Hadi bakayım.
Yani konuşmamızı da yapalım arkadaşlar. Konuşmazsak olmaz.
Başarılı olacağımı düşünüyorum abi bu sefer. Şuradan şunu almakla başlayalım.
Pasta ile köy bulma zamanı.
Şu bak görüyorsunuz zaten bayağı dibe girdiğim için çıldırıyor. Orada ne var la? Neyse abi en azından köy bulduk. Bir de demir golem çıksın tadından yenmez. Demirci. 3 kafalığı da alıyorum ya. Aç gözüm ben çünkü. Demirci çıktı. Crafting table'cı var mı? Crafting table'cı. Kürsü. Bana kazma lazım. Geliştirmeyeceğim. Abi. Odun ver bir de biraz tadın. Yok, odun vermesine gerek yok. Craft versin bana. Crafting table. Yes, 5 demir verdi. Dolaşmaya devam.
Crafting table bulma zamanı. Ve sömürme. Lan bir crafting table bulunmaz mı köyde ya?
Yine iki ekstra oldu.
Oha lan, dip dibe başka bir köy herhalde.
Küçük bir köy ver ama crafting ver, tamam mı? Bundan crafting çıkıyor biliyorum aga ya. Tamam şunu da kazarız.
Sömürme zamanı.
Aa güzel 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 güzel. Tamam, yemek sıkıntımız kalktı ortadan.
Crafting table bulma zamanı. Gelen ses bu arada fan sesi, gerçekten çok çıkıyormuş, kusura bakmayın.
Ya bunlar veriyor, onların işine gelmiyor zaten.
Yeni köy.
Yeni köy bulma zamanı. Yine crafting table çıkmadı.
Yes. Ve direkt heyecanlı bir şekilde gidiyorum. Okyanustayım. Kasmaz ama yine de 6'ya indiriyorum. Bakayım. Yeriz. Lütfen ya. Ne alaka? Abi çok iyi bir şey çıktı. Crafting table çık. Ananı. Oo, en sevdiğim köy. En sevdiğim köy. En sevdiğim köy. Arkadaşlar bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Keşke hayatta kalmadı açsaydım ben bunu. Ya abi var ya. Çok mutlu oldum. Ben direkt baştan şunları bir şeye dönüştüreyim değil mi? Aynen.
Sömürme zamanı.
Abi 5. falan herhalde. Lütfen. Pantolonlarım yok ama.
Takas zamanı.
Kıya kıya. Şimdi abi yerleşmeye başlayalım.
Mükemmel oldu ya arkadaşlar. Güzel olduğunu yorumlarda yazın.
Ve stres yapmıyoruz. Kaçma.
Son dokunuş.
Yaparım.
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sonsuz çöl hardcore'un sonuna geldim. Sizlerden ricam arkadaşlar 3 like gelsin şu anlık. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı şeylerin üstesinden geldik arkadaşlar. 5 kere 6 kere köy bulduk ama sonunda da başardık arkadaşlar. Bay bay.